Arkadaşlar bugün bakın bilmece soracağım, Hamza konuşuyordu.
Yorumlara e,
Bu, bakalım. Ee, sıra sıra odalar birbirini kovarlar. Kovarlar. Yorumlara yazın. Şimdi diğer bilmecemiz hmm, neydi ya?
abone olmayı tuşu var. O, ondan da basın, yapıştırın bence de like'lar yapıştırın.
Şey
Yoksa
hmm,
kalın bir kasadan
şimdiki bilmecemiz çok zor bir bilmece.
ben nereye geldim biz?
Çok da zor değil ama. Kendisi mavi, elleri ve ayakları sarı. Bunu bilin. Diğer bilmecemiz.
Geçtik. Şimdi
Bu bilmece bayağı bir zor olacak. Güneş, güneş alta gitti, ne çıktı? Bayağı bir zor değil. Çok kolay aslında. Bilin bakalım.
ee,
Güneş batınca ne çıkar o işte. Diğer bilmecemiz.
taş gibi
Ee, bilmece değil bu. Samet Karataş'ı çok izlerim. Ve Doğukan Adıl'ı da. Onlara abone olup like atmayı unutmayın. Bana da lütfen olun. Ha. Bana daha çok olun. Ben daha az özelim.
e, kaplumbağa
Evde elmasım var. Vallahi zenginiz. Ama sizi video çekmeyi çok seviyorum. Şimdi hmm, Hamza'yı orada.
ne şaşırın oldu?
<laughs> Ya.